Dur bir yüreğim, dur sakinleş az. Sen onu her böyle gördüğünde çarparken deli deli, yoruluyor kalbim, yoruluyor ruhum, yoruluyor. Yoruluyor kalbim. Karşısında öyle bitkin, öyle çaresiz, öyle aşık. Dur bir yüreğim, dur hele bir dur. Sesini her duyduğunda ilk kez duyuyormuşçasına. Nedir bu heyecan, nedir bu toyluk? Gizli kalsın sevmelerin, gizli kalsın. Anlamasın gözlerinin okyanusunda boğulduğunu, ellerinde güneşi tuttuğumu. Anlamasın aşkından divane olduğumu, anlamasın. Anlamasın olur mu? Anlamasın. Dur bir yüreğim sakinleş az. Anlayacak yoksa.